Uludağ konserine öyle bir saçla çıkmıştı ki şimdi o saçı gördüğünüzde ah şu modaların gözü kör olsun diyeceksiniz.
Türkiye'nin iki ünlü ismi İbrahim Tatlıses'le Tarkan aynı anda Uludağ'a gelecek ve aynı akşam konser vereceklerdi.
At gitsin, at gitsin, eskimişse at gitsin.
Belindeki kemer olayım, ay, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dolayım, iste kölen olayım.
Hangisi daha büyük ilgi görecekti? Tatlıses mi
Odalarda ışıksızım, katıksızım, viraneyim.
yoksa Tarkan mı?
Sen başa bela dilber, her derde deva esmer. Salına salına sinsice, girdin kanıma gizlice.
Uludağ'a ilk gelen İbrahim Tatlıses olmuştu. Doğrusu gelişte fark atmıştı Tarkan'a. Çünkü ünlü sanatçı helikopterle iniyordu Uludağ'a. Enerji doluydu Tatlıses. Çocukluğundan beri binmeyi istediği kar motosikletine koştu hemen.
Yok, ben kullanırsam olur.
Hadi Allah aşkına.
Nasıl düşürürüm ya?
Ay korkarım.
Hayır korkma, yavaş yavaş gideceğim.
Kar motosikleti macerasını kazasız belasız atlatıp dinlenmeye çekildi ünlü sanatçı. Kaldığı otelin lobisindeki minik bir çocuk oğlu İdo'yu hatırlatmıştı ona.
Gel buraya, gel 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 gel. Allah İbo görürse kıskanır vallahi.
O sırada bir hayranı eski filmlerinde çirkin olduğunu söylemez mi?
Senin güzelliğin, çirkinliğin önceki ilk önceki çevirdiğin filmlerden belli abi. Orada çok çirkinsin fakat gün geçtikçe güzelleşiyorsun.
Ne diyorsun? Saç uzun, maç uzun, zayıf. Çirpi, çirpi derler bizde, çirpi bile. Ağaçlanıyor mu çirpi? Çirpi gibiydim o zaman.
Söz bir diğer süperstar Tarkan'a gelmişti. Dışarıda yüzlerce genç Tarkan'ın vereceği konseri bekliyordu. Bu arada Tatlıses Tarkan'ı takdir ettiğini söylüyordu.
Tarkan da çok takdir ettiğimiz bir sanatçı.
Son kasetinin Amerika'da da büyük ilgi gördüğünü öğrenince espriyi patlatıverdi ünlü sanatçı.
Allah Allah, değil mi? Amerika'da da ben seviyorum. <laughs> Ben de Tarkan gibi gidip gidip geleyim bir iki sefer. <laughs> Vallahi gidip geleyim.
Şaka bir yana İbrahim Tatlıses'in otelinin yüz metre ötesinde büyük bir kalabalık Tarkan'ı görmek için sabırsızlanıyordu. Tarkan'ın gecikeceği haberi bir anda çılgına çeviriyordu gençleri.
Yoğun trafik nedeniyle konserimiz yirmi dakika geç başlayacak.
Ve az sonra Tarkan sahnedeki yerini alıyordu. Uludağ'ın dondurucu soğuğunda Tarkan muhteşem bir performans sergiliyordu. Her türlü hayranı vardı Tarkan'ın. Kimi sakin sakin dans ediyordu. Kimisi Tarkan'ı bu kadar yakınında görünce kendini kaybediyordu. Bazıları gözyaşlarına boğuluyordu. Genç kızlar o kadar kendilerini kaptırıyorlardı ki bayılanlar bile oluyordu aralarında. Gerçekten büyük bir ilgiyle sürüyordu Tarkan'ın konseri. Yüzlerce kişilik bir koro vardı Tarkan'ın karşısında. Tarkan'ın muhteşem konseri sürerken Uludağ'ın diğer bir yamacındaki otelde İbrahim Tatlıses Show vardı.
Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilim söylese de gönlüm
Kapalı bir mekanı seçmişti Tatlıses. Kısa sürede havaya sokuyordu sevenlerini.
önünde diz çöküp yalvarıyor. Olanları unut.
Artık herkes neşesini bulmuştu. Müziği duyan kendini sahneye atıyordu.
Sonuçta İbrahim Tatlıses de Tarkan da yüzlerce müzikseveri bir araya toplamıştı. İkisinin de hayranları farklıydı ve ikisi de Türkiye'nin en önde gelen isimleri olduklarını bir kez daha ispat etmişlerdi.
Elindeki kemer olayım, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine alayım, ezgeç yürüdüğün yollar olayım. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Dualarımda yalvarmıştım.
Şimdilerde Ricky Martin adını Ayşe Hatun Önal'la düet yapmasıyla uzun